Yönüyle hakiki cumhuriyete açıldığı, Hazreti Pir bu tabiri kullanıyor. Hakiki cumhuriyete açıldığı bir dönemde, insanlığı için bazı şeyler vaat eden demokrasiye açıldığı bir dönemde, o dönemde de bilemeyecek, yine temerrüt yaşayacak ve temerrütleriyle insanları ezecek, preslemeye çalışacaklar vesselam. Demek ki tarihi tekerrürler devri daimi içinde dünden bugüne ola gelen şeyler hep ola gelmiş. Bugün de olacak bunlar, yarın da olmaya devam edecektir. Öyleyse bize durduğumuz yerde sabit kadem olmak düşer. Son ferdine kadar herkesi ifna etseler, en son fert bile orada yine merhum Kutup gibi diyecek ki, bir mümin katiyen bir münafıktan özür dilemez. Bir mümin bir münafıktan özür dilemez. Ayağına gitmez, temennada bulunmaz. Senin dediğin gibiymiş demez. Değişik yavelere düşmez vesselam.